Yani hastalığın ne olduğunu biliyoruz. Bunun tedavisinin ne olacağı konusunda ayrılıklar var. Herhalde en güzel siz anlattınız onu Üstad. on dört yaşında ana ocağından, baba ocağından ayrıldık. Ben silahlı kuvvetlere girdiğim andan itibaren ayrıldığım döneme kadar ki olan süreç içerisinde hep P K K ile mücadele ve onunla ilgili faaliyetler içinde yer aldım. Bana çok şey kattığını düşündüğüm bir mesleği icra ettim yaklaşık yirmi yıl. Suyu taşıyarak götürdüğünüz, ikmal yaptığınız bir yerden bahsediyorum. Ve bir bölükle on beş on altı kilometrelik bir alanı korumak zorundasınız. O güç beni ondan sonraki bütün görevlerimde çok sırtladı. Doğruyu mu bulmak istiyorsunuz? O zaman önce olayın kaynağına gidin. Ve oradaki insanı bulun. Ona dokunun. Hikayesini dinleyin. Onun gözünden görün, yaşananlara şahit olun. Komutanlık devletin size vermiş olduğu ünvandır. Liderlik ise sizin elinizle aldığınız bir ünvandır. Gazeteciler olsun, işte bankacılar olsun ve diğerleri olsun. Kimi ararsınız? Kendinizin üstü olanı aramazsınız. Sevdiğinizi ararsınız. Öyle söyleyeyim. Ya ben e, bin dokuz yüz altmış yedide doğdum. Yani artık elli üç yaşında olduğumu söyleyebiliyorum. E, bu ülkenin de elli üç yıldan beri, elli üç yılını bir şekilde gözlemleme şansına sahip oldum. E, Amasya'nın Suluova ilçesinde doğdum. E, babam e, ustabaşıydı şeker fabrikasında. E, ve orada e, ilk yıllarımı geçirdim. E, şükür ki Allah hani anne babamla beraber, kardeşlerimle beraber, iki tane ablam var. Onlarla beraber e, büyüme e, şansını bulabildiğim için çok şanslı hissediyorum. Çünkü birçok kişi ya başka nedenlerle, başka sebeplerle e, bu aile bütünlüğü kaybedilmiş olabiliyor. Ben şanslı bir çocuktum. E, anne ve babama çok uzun bir süre e, onlarla zaman geçirebildim. O yüzden şanslı görüyorum. Diyarbakır'ın hiçbir şanslı söylemiyorum. Yani şöyle iyi hayat yaşadım, bu hayat yaşadım değil. Bence en büyük şanslardan bir tanesi ebeveynlerine ve kardeşlerle beraber huzurlu bir ortamda, mutlu bir ortamda büyümek, büyüme fırsatı olduğu için ben şanslı bir çocuktum. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra tabii ki babamın işi dolayısıyla şeker fabrikalarında tayin oldukça biz de onunla beraber gittik. Daha sonra Uşak'a geçtik. Uşak'ta orta öğretimimi tamamladım. Daha sonra e, Devlet Parası Okulu imtihanlarını kazandım. Ve e, iyi bir puanla kazandığım için de bana bir seçme hakkı verildi. O dönemde öyle şeyler vardı geçmişte. Ankara Türk Lisesi'nden, yani Taş Mektep'ten yatılı okudum orada. E, ve arkasından da aslında en önemli şeylerden bir tanesi Harp Okulu'na geçtim. Ama şöyle söyleyeyim, on dört yaşında e, ana ocağından, e, baba ocağından ayrıldık. on dört yaşından beri de e, bir şekilde e, kendi başıma hayatı sürdürmeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Hani bu insan kendisini çok e, anlatmamalı ama başka bir şansımız yok. Yani sağımda solumda birisi söyleyip hani sen anlat diyecek bir durum olmadığı için. Başarılı bir öğrenciydim. Yani hep e, Onur Lisesi'nde e, yer aldım e, bitirdiğim okullarda ve e, bölümlerde. Ve e, okumaya karşı hep çok müthiş şeyim vardı. E, böyle isteğim vardı. Hatta e, rahmetli annem e, bir gün ablamla konuşmasına şahit olmuştum. Ben o zaman ilkokuldayım. E, ablama şeyi soruyordu. Bizim oğlanda bir sıkıntı mı var diyordu. Bu devamlı günde bir tane kitap bitiriyor. E, ve ilginç kitaplar bitiriyor. Yani hani e, felsefe kitabı okuyorum, sosyoloji kitabı okuyorum, biyografiler okuyorum, ağır biyografiler okuyorum, romanlar okuyorum filan. Ve ilkokulda bu. O kitapların bitirmiş olmanın bana çok faydası oldu. İkincisi, ben sporu çok seviyorum. Özellikle takım oyunlarını çok seviyorum. Ve üzerinde gençler hep onu söylüyorum. Yani bütün bulunduğum üniversitelere, konferanslara gittiğimde her, her birine söylediğim şeylerden bir tanesi şu. İlla çok başarılı olmanıza gerek yok. Yani illa böyle milli olmanıza gerek yok. Ama bir takım, bir takımın parçası olmayı öğrenebileceğiniz en kolay yöntemlerden bir tanesi şeydir, spordur. Bireysel de yapabilirsiniz ama takım oyunlarının içerisinde yer aldığınızda bir takım parçası olmayı öğrenirsiniz. Belki hayatta e, bugüne kadar beni getiren ve e, yaptığım işlerde başarılı olmamı sağlayanlardan bir tanesi de budur. Takım oyunu oynamak, e, takımın bir parçası olabilmek ve takımdan ayrı düşünmemek. E, güdüsü bende çok fazlasıyla e, öncesinde başlaması sebebiyle bir yere getirdi. İlkokulda başladım ben spora. Hala bugün dahil olmak üzere yani günde yaklaşık bir buçuk saate yakın spor yapmaya çalışıyorum ve devam ediyorum. Ya ben e, aslında e, basketle başladım. Çok uzun süre basket oynadım. E, liseye gidince Ankara'da e, çok sevdiğimiz bir hocamız vardı. Voleybolcu bir hocamız vardı. E, onun teşviğiyle sıçramam çok iyi olduğu için voleybola çağırdı. Gerçekten de üç senede e, Ankara'nın en iyi takımlarından bir tanesine transfer oldum on altı on yedi yaşındayken. Sonra da bir ara atletizme hiç alakası alakamama rağmen bir gün koşu yaptırdılar ve Türkiye derecesi yaptım. Atletizme geçtim. Daha sonra Harp Okulu'nda da basketbolda devam ettim. Ama tabii bizim şey hayatımız, sporculuk hayatımız maalesef silahlı kuvvetlerde bitti. Ondan sonra artık bizim sporumuz uzun yürüyüşler oldu. Dağlarda, taşlarda, öyle söyleyeyim. Bu mesleği severek girmeniz gerekiyor. Çünkü eğer meşakkatli bir meslek bu.
Çok şey beklemeyeceksiniz. Ve benim girdiğim dönem bin dokuz yüz seksen dört yılında ben Silahlı Kuvvetleri'ne girdim. Biliyorsunuz seksen dörtte P K K ilk eylemini yaptı. Yani ben Silahlı Kuvvetlere girdiğim andan itibaren ayrıldığım döneme kadar ki olan süreç içerisinde hep P K K ile mücadele ve onunla ilgili faaliyetler içinde yer aldım. Bizim dönemimizde yüzde birlik dilimle girilebiliyordu. Yani çünkü Kuleli Askeri Lisesi'nden, o sırada Işıklar Askeri Lisesi vardı. Ondan gelenlerin den kalan çok küçük bir yakın kalıyordu. O küçük yakında çok yüksek puana girmek gerekiyordu. Başka şansım varken ben Harp Okulu'nu tercih ettim ve Kara Harp Okulu'na gittim. Ee, bizimkisi e, severek bir ilişkiydi, öyle söyleyeyim. Hani hep derler ya, hani bazıları tercihlerini öyle yaparlar. E, ben severek ve isteyerek girdim e, ve bana çok şey kattığını düşündüğüm e, bir mesleği icra ettim yaklaşık yirmi yıl. Başlangıç görevinin şansınız yok. Mecbur kura çekiyorsunuz. Teğmenken kura çektim ve e, o dönemin e, en sert belki e, çatışmaların yaşandığı bir yere gittim. E, O dönemde seksen dokuz yılında e, hala B K'da eğitim alıyorlardı. Ve geçiş güzergahları da e, Amanoslardı. Yani Hatay üzerinden giriş yapıyorlardı. E, geçen gün hatırlarsanız hani bir parato- şeylerle, paraşüt, e, paraşüt motorlarla, paramotorlarla geldikleri güzergahta göreve başladım seksen dokuz yılında. Ve dört yıl e, o hudutta görev yaptım. E, oğlum orada doğdu. E, can ciğer arkadaşım e, aramızda şehit oldu. Beraber gittiğimiz devre arkadaşım e, Zafer Toka orada şehit oldu. Ve dört yıl bana e, bir askerliğin ne olduğunu e, öğretti. Çünkü e, şöyle bir şansınız yok. Gece gündüz yaptığınız bir görev, hudut görevleri. E, devamlı e, uzun bir periyodu korumak zorundasınız. Ve işin sıkıntılı tarafı şu. Bugünden bakıp o günü anlamak çok zor, kolay değil. seksen dokuz yılı Türkiye için ekonomik olarak çok zorlu yıllar. Ee, ekstra olarak e, o dönemin şartlarında hudutta e, elektriğin olmadığını düşünün. Şey anlamında ışıklandırma yok. Herhangi bir tel örgü yok. E, suyu taşıyarak götürdüğünüz, ikmal yaptığınız bir yerden bahsediyorum. Ve e, bir bölükle on beş on altı kilometrelik bir alanı korumak zorundasınız. on beş on altı kilometrelik bir alanı korumak zorundasınız. Ve bu zor şartlara da mücadele etmek zorundasınız. O yüzden seksen dokuz yılında bir teğmen olarak böyle bir göreve başlamak beni hani tabiri caizse soğuk hani sıcak sudan alıp soğuk suya bastırdılar. Ve O güç beni ondan sonraki bütün görevlerimde çok sırtladı. Rahmetli Mehmet Ali Birand sormuştu bir gün. Bir e, asker e, intiharları ile ilgili bir mevzu konuşulurken bana böyle bir soru sormuştu. Ben de demiştim ki ben çok şanslı bir adamım. E, ben seksen dokuz yılında göreve başladım. doksan yılında evladım doğdu. Ve doksan yılında evladımı kucağıma aldığımda bir evladın ne demek olduğunu çok rahat anladım dedim. Ve o yüzden e, bu kadar erken yaşta baba olmak bana on sekiz yaşında, yirmi yaşında, işte yirmi iki yaşında, yaşına göre değişiyordu. Gelen askerleri büyüten ana babanın da e, ruh halini anlamama yol açtı. Komutanlık devletin size vermiş olduğu ünvandır. Liderlik ise sizin elinizle aldığınız bir ünvandır. Liderseniz onu siz kazanırsınız. Neyle? Çabanızla kazanırsınız, mücadelenizle kazanırsınız, sevgiyle kazanırsınız, saygıyla kazanırsınız. Onları korumanız ve kollamanızla kazanırsınız. Eğer bunu yaparsanız lider olursunuz. Öbürünü yaparsanız komutan olursunuz. Çoğunlukla da e, askerler döndüklerinde, yaşlar ilerledikte, ilerlediğinde o e, komutanların değil, çoğunlukla liderlerini ararlar. Benim ilk yaptığım, görev yaptığım yıllarda işte düşünseniz yirmi iki yaşında teğmen olarak çıkıyorsunuz. E, şimdi o arkadaşların bir kısmı İstanbul'da e, şey yapıyorlar. Hepsi meslek sahibi olmuşlar. E, iyi yerlere gelmişler. Çoluk çocuk sahibi olmuşlar. Ve aramızda iki üç yaş var. E, kendi aralarında toplantılara çağırıyorlar. Yani ben elimden geldiği kadar katılmaya çalışıyorum veya bir şey olduğunda hep beraber bir şeyi organize etmeye çalışıyorlar. Ve konuştuğumuzda birbirimizin yüzüne bakacak kadar muhabbetimiz var. Bence asıl önemli olan şeylerden bir tanesi o. Hiç kimse kendisini söylememeli. Yani ben ne kadar iyiyim. İyilik seni arayıp sormalarından geçer. Bu hepimiz için geçerli değil midir? Yani meslek hayatımızda da öyledir. Yani gazeteciler olsun, işte bankacılar olsun ve diğerleri olsun. Kimi ararsınız? Kendinizin üstü olanı aramazsınız. Sevdiğinizi ararsınız. Öyle söyleyeyim. Evet, dinliyorum. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne girdik. Yine tarandık. Bulunduğumuz yere altı tane roket attılar. Her gittiğim yerde bir kurban keserek başladım. Çıkarken de kurban keserek ayrıldım. Bir defa şehit verdim. Bu da doğum günümde oldu. Ve Allah bana e, her doğum günümde o çocuğu hatırlatıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin profesyonel orduya geçmesiyle beraber bugün hibrit savaşın veya asimetrik savaşı dünyada icra edebilecek en önemli ordu haline geldi.